Evet arkadaşlar, Mersin'e selamlar. Bugün pazartesi balığa geldik. Buradan küçük balık yakalayacağız. Sonra götürüp canlı atacağız her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, levrek çıkıyor bugünlerde, tek de olsa. Çıkıyor. Geç kaldı biraz bu sene. Evet, Ercan kardeşimle burada beraberiz. Az da olsa çıkmaya başladılar. Geç kaldılar ama yapacak bir şey yok. Bu sene böyle olsun. En azından yakalamaya çalışalım. Evet, iki tane kardeşimiz daha var orada. Onlar da levrekçi. Canlı yakalamaya çalışıyorlar. Bir iki tane balık almışlar ufak yani yemlik. Evet, bakacağız bakalım, haydi. Evet arkadaşlar, şöyle bir el oltamız var. 25'lik misina, 10 iğneli Kıbrıs takımı. İğnelerimiz 8 numara çapraz. Arkadaşlar bu takım yapmayı öğrenin. Küçük balık yakalamak istiyorsanız şart. Çok gerekli. Evet, şöyle bir ekmeğimiz var. Mantarı koyuyoruz. Ekmeğin etrafına iğneleri sarıyoruz. Evet, güzel. Arkadaşlar havuzun içine kayaların dibine doğru atacağız. Kefal orada çünkü. Hadi bakalım, bismillah. Evet, oraları deneyeceğiz yavaş yavaş. Başka yerlere deneyeceğiz. Bakacağız. Balık bazen burada vuruyor, bazen vurmuyor. Yani gününe göre değişiyor. <clears throat> Evet, bekleyelim bakalım abi. Evet, Ercan kardeşim bir tane aldım dedi. Bakacağız. Geliyor galiba. Ne olduğunu anlayamadık ama dipten geliyor. Kaya balığı olabilir. Evet, geliyor bir tane. Kaya balığı. Çek abi. İki tane ya.
Maşallah.
Tebrik ederim. Ya bir atışta iki tane kaya balığı. Evet, tabii istediğiniz boylarda güzel yani. Bunları da atarız. Bunlar levrek güzel vuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane paşayı aldık. İnşallah bunlarla levrek alırız. Haydi bakalım bidona. Evet. Burada yaşatacağız bunları. Evet, ustalar da bize bir iki tane kaya balığı getirdi. Onlar da verdi. Evet, 4 tane kaya balığımız oldu. Artık atmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bir iki kefal yakalamaya çalışacağız. Kefal da olursa çok güzel olur. Almasa kaya balıklarını atacağız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, 4 tane kaya balığı var. Kefal alamadık. Çok az vuruyor. Almaktan da vazgeçtik. Gidip bunları bir atacağız. Fazla beklemeyeceğiz. Sabah suyunu kaçırmayalım. Haydi bakalım. Evet, atacağımız yere geldik arkadaşlar. Şöylesi Taşkıran Burnu. Zaten arka tarafından <clears throat> canları yakalamıştık. Burası birinci arıtma. Evet, buradan atacağız. Burası zemin arkadaşlar kaya, kum karışık bir bölge.
Yani kefal olsa çok güzel olurdu. Ama yok, maalesef yakalayamadık. Yani her zaman yakalayamıyoruz. Mevsimsel nedenlerden dolayı bazen kefal vurmuyor. Ama olsun, 3-4 tane canlımız var. Kaya balığı var. Atacağız. Evet, su güzel, hava güzel arkadaşlar. Her şey güzel. Eşyaları getirdik buraya. Daha getireceğiz biraz. Buradan atacağız. Canlılarımız nerede? Evet, canlılarımız burada. Kaya balığı hepsi. Hepsi kaya balığı arkadaşlar. Her şeyi takımları çıkaracağız. Buradan bir tek tek atacağız. Haydi bakalım. Evet, takımı hızlıca bir gösterelim. 3 metre kamış, 4000'lik makinamız, 0.35'lik misnamız. Misnamız florokarbon arkadaşlar. Gezer kurşunumuz var 60 gram üzeri. Sigara izmariti. İzmariti 30-40 santim kadar ileride. 2.0 nikel karbon iğnemiz var. 2 iğne takıyoruz arkadaşlar. Kaya balığı, sarkoz, mırmır, enli balıklar için 2 tane takıyorum ben. İsteyen tek de takabilir. Tercih sizindir. Evet, şimdi nasıl takılıyor onu gösterelim. Evet, atacağım yere geldim. Balığımızı da alalım. Bakalım, buraya bir kaya balığı alalım bir tanesini. Evet, şu yakışıklı geldi elime. Arkadaşlar sırt yüzgeci var boydan boya. Sırt yüzgecin bittiği yerde kafası üzerinden hemen alttan, fazla derinden değil. Birinci iğne takıyoruz, ikinci iğne boşta. Nedeni şuydu. Arkadaşlar sümük balığı, kaya balığı kendini bu şekilde yuvarlak yapabiliyor. Avcı balık vurduğu zaman. Birinci iğne bu arada kalırsa levreye takılmaz. Yani avcıya takılmaz. Ama şöyle kaldırdığı zaman ikinci iğne boşta avcı olur. Çok güzel olur. Nedeni bu. Başka bir nedeni yok. Attığınız yer mutlaka kum olsun. En azından 1-2 metre 3 metre kadar. Kaya balığı gidip altına saklanmasın. Yani atalım bakalım. Çok atmaya gerek yok. 10 metre 5 metre yeterlidir. Kalıp ayarını da yapalım. Evet, tamamdır arkadaşlar. Birinciyi attık. Evet, Ercan da hazırlıyor. O da atacak. Bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, canları attık. Bekleyeceğiz. Ama önce bir kahvaltı yapacağız. Neyimiz var? Domates var, soğan var. Siyah zeytin var, peynirimiz var. Çayımız var. İçersek iyi olur. Evet arkadaşlar, bekleriz. Kahvaltı yapmak isteyen gelebilir. Afiyet olsun.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun bakalım abi. Arkadaşlar canları attık. Yemeğimizi de yedik. Kahvaltımızı da yaptık söyleme sahip. Şöyle biraz kefal çalışması yapacağız buradan. Kayalar üzerine doğru deneyeceğim. Var mı yok mu? Bu aylarda pek olmaz ama bir deneyeceğiz. Kamışımız var 3 metre. 5000 makinamız var. Bir tane topumuz var 60 gram. Toptan sonra ileride bir 10 iğneli Kıbrıs takım var. Saçaklı. Dördüncü iğneyi mantar bağladım. 3 iğne boşta saçaklı. Deneyeceğim. Haydi bakalım şimdi ekmek takalım. Evet, ekmeğimizi saralım. Mesela takalım. Evet, şu boşta kalan iğneler de tek tek küçük ekmek takacağım arkadaşlar. Evet, şöyle ekmek alalım bir parça. Tek tek küçük küçük takın arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğin kabuğunu sıyırın takarken. Sıyırırsanız daha güzel olur. Evet, bu şekilde atacağız. Haydi bakalım. Atabildiğimiz kadar ileri atalım arkadaşlar. Orta dolaştı, biraz çözmem lazım. Evet, bekleyeceğiz arkadaşlar. Var mı yok mu biraz sonra belli olur zaten. Evet, aldı bir tane galiba geliyor. Bakalım ne acaba? Evet, bir tane aldık arkadaşlar. Kaçmazsa geliyor. Bakalım nedir? Evet, bayağı bir yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Hadi oğlum, dalganın dibindesin. Hadi oğlum. Oo, güzel bir kefal. Helal. Evet, kefal var, kefal. Evet, güzel bir boy arkadaşlar. Bunu bir alalım bakalım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Evet, sakin ol. Evet, devam, haydi bakalım. Harikasın. Evet, bir atış da yapalım bakalım.
Evet abi bir tane daha geliyor bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Evet geliyor arkadaşlar. Kaçırmazsak geliyor. Yaklaştı yaklaştı dalganın dibinde. Evet, oo, güzel bir kefal. Daha. Güzel. Evet güzel kefal vuruyor. Harika. Devam. Evet abi bir tane daha geliyor. Haydi bakalım. Evet geliyor. Arkadaşlar herhalde yine kefal. Zaten kefaldan başka bir şey beklemiyoruz. Ekmek atıyoruz yüzeye. Güzel vuruyor ara sıra. Evet dalganın dibinde, dalganın dibinde, dalganın dibinde. Ey be. Harika. Evet güzel bir kefalimiz daha var. Evet. Şahanesin kefal kardeş. Devam. Evet kefal gelsin, kefal gelsin. Arkadaşlar kefal vuruyor. Ara sıra da vuruyor. Olsa da vuruyor yani en azından. Boş durmayalım. Bir şeyler yakalayalım. Yiyeceğimizi, atacağımızı. Yakalamaya çalışalım. Normalde bu mevsimde çok az. Şurada kayalık bölge var. Tam kayanın üzerinde güzel vuruyor. Başka yerde vurmuyor. Tam kayanın üzerinde. Haydi bakalım. Evet bekleyeceğiz yine. Haydi bakalım. Evet aldı galiba. Bakalım. Bakalım nasıl bir şey. Geliyor mu gelmiyor mu anlayamadım ama. Evet geliyor. <laughs> Aldık geliyormuş. Arkadaşlar bu biraz ufak. Yani limit altı. Şöyle bir ölçelim. Benim karışlarım 25 santim. Tam bir karış. 25 santim. Limitler 30 santim. Onun için bunu salacağız arkadaşlar. Ya canlı atalım arkadaşlar. Biraz bunu sonra salarım. Bunu önce bir canlı atalım. Avcı balığı. Belki alırız bir şeyler. Haydi bakalım. Hadi oğlum alırsın ya. Aldım yine. Bakalım bir şeyler geliyor gibi.
Anlayamadım arkadaşlar. Dipten geliyor. Balık var mı yok mu anlayamadım. Evet var. Oo, bayağı büyük bu, güzel. Aha, tosunum benim be. Ya şuraya kadar varlığını anlayamadım arkadaşlar. Dalganın dibine geldi. Orada kendini gösterdi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Harika. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Tamam, sakin. Güzel bir boy. Haydi bakalım. Evet, bayağı bir dolaştırmış iğneleri. Çözeceğiz bunu. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, canlar attık. Şu an saat 1'e geliyor. Herhangi bir şey yok. 4 tane kaya, 3'e 3 kaya bal atmıştık. Şunu çektik, bunu kefalı taktık tekrardan. Yani bir kefal attık aradan. Yakaladığımız küçük kefalların birini buradan attık. Şu an bir şey yok. Yani şuradan kefal yakalıyoruz. Şimdi Ercan kardeşim devam ediyor. <laughs> Ben biraz bıraktım. Herhangi bir şey yok. Bekliyoruz. Belki akşam suyunu alırız inşallah. Bekliyoruz arkadaşlar sizler için. Havada bir bulutlu, bir güneşli, bir açıyor, bir kapanıyor. Hava çok kararsız bir hava. Bakacağız artık arkadaşlar. Beklemeye devam. Evet, İzzet Ustam da geliyor. Takımları hazırlıyor. Canlı olarak birkaç tane kefali var. Birkaç tane de küçük sarkoz yakalamış. O şans inşallah o alır. Biz alamadık daha. Beraber bekleriz. Evet, İzzet Ustam geliyor dedi. Ne geliyor anlayamadık ama evet yaklaştı. Geliyor, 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 geliyor. Dalganın dibinde. Ne o? Sarkoz, sarkoz. Çok güzel sarkoz, çok güzel. Evet, İzzet Usta bir sarkoz aldı. Ey maşallah, ey maşallah. Ey maşallah. Çek, çek, çek. Evet, sarkoz da aldık. Olmaz demeyin, olur. <laughs> Hem de papuç gibi. Şöyle bakalım.
Ağzına soktuk çıkar.
Bir karıştan büyük.
Alabilirim.
Üç parmak ne demek? İstersen salak. <laughs> Evet arkadaşlar, 27-30 santim arası.
Ne diyeyim lan? Ya ben diyeyim ne büyük ne inci bir kefal. Olsa dedim 2-3 kiloluk olur.
Evet, çok güzel sarkoz. Haydi bakalım, devam. Ustam devam.
Çıkar hadi çıkar.
Çıkarayım bir saniye o zaman. Evet arkadaşlar. Artık gideceğiz, yavaş yavaş toplanıyoruz. Yorulduk. Belki akşamüstü levrek yapar ama beklemeyeceğiz. Evet, canlı attık, kaya balığı attık, kefal attık, vurmadı. Şuradan biraz kefal yakaladık kayalarda. İzzet abi de bir de sarkoz aldı. Tuttuklarımız nerede? Tuttuklarımız burada arkadaşlar. Evet, fena değil diyelim. Başka bir avda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.